12 Kasım Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün saat 10.53'te, yani 10.53'e kadar Ay Kova burcunda seyrin boşlukta ilerliyor ve belirsizlik, kararsızlık enerjisi hakim. 10.53'ten itibaren ise Ay Balık burcuna geçecek ve enerjisi de değişiyor. Ay Balık burcuna geçtiği zaman bizim biraz daha yaratıcı yanımızın ortaya çıkmasına beraber ruhsal, spiritüel, duygusal ve romantik yanımızda çalışmaya başlar. Duygu konusunda, sadece duygu konusunda hassasiyetlik vermiyor tabii ki Ayın Balık burcundaki seyri. Aynı zamanda ruhsal ve dini konulara karşı da aşırı ilgili olacak olduğumuz, ruhsal spiritüel çalışmalar yapmak adına, kendimizi geliştirmek adına dua, meditasyon, olumlamalar gibi çalışmalar yapmak adına da gene Ayın Balık burcundaki seyrini çok rahat değerlendirebiliriz. Sevgi ve sevilme temaları tabii ki ön plana çıkar ama bakın buradaki sevgi sadece karşı tarafa ya da karşı cinse duyulan sevgiden çok bütün insanlığı ve evreni sevecek kadar güçlü bir duyarlılığı anlatır. Yani bu bir ilahi sevgidir, bu bir tanrı sevgisidir, Allah sevgisidir. Merhametle yaklaşmak ve vicdani bir yaklaşım içerisinde olmaktır. Komşumuzu, kedimizi, sokaktaki köpeği, sokaktaki amcayı, teyzeyi, markette gördüğümüz çoluğu, çocuğu sevmektir. Arkadaşımızı sevmektir. Herkesi ama her şeyi sevebilecek kadar geniş bir yüreğim var demektir zaten ay balık teması ve biz de bu süreçte bu enerjide olacak olduğumuzu gösteriyor. İdealist bir romantizm demektir ay balık enerjisi. Her zaman kendinden daha zor durumdakilere yardım etmeyi de anlatır. Cömert yanımızın, fedakar yanımızın, yardım ve yardımlaşma temalarının ön plana çıkacak olmasıyla beraber duygularımızı çok coşkulu ve iyimser göstermemizden kaynaklı uğrayabilecek olduğumuz hayal kırıklıklarına da işaret eden bir yerleşimdir aynı zamanda. Ve ay balıktayken duygularımızla ilgili biraz daha sünger gibi bir etkide oluruz. Etrafımızda olan biten olumlu ya da olumsuz her duyguyu sünger gibi kendimize çekme durumu ve kendimizi o bulunan enerjiyi bize aitmiş gibi hissetme ve yaşama eğilimi de gösteririz tabii ki. Ay balıktayken duygusal uyum fiziksel ve zihinsel uyumdan çok daha ötede oluyor. Sevdiğimiz kişi için kendimizi rahatlıkla feda edebilecek olduğumuz bir duygusal motivasyonda oluyoruz zaten. Bu aşırı duyarlılık zaman zaman tabii ki biraz denizin dibine vurmamıza neden oluyor. Sahte mutluluklar arayarak kendimizi kandırabilecek olduğumuz bir enerjinin çalışabilecek olduğuna işaret ettiği için dikkatli olmamız gerekiyor. Ay balıktayken hayatımızda biraz işler yolunda gitmediğinde karamsarlığa düşebiliyoruz.
Ve burada kendi kabuğumuza çekilmek ve olumsuz bir bakış açısı içerisinde olmak teması da çalışacak olduğu gibi aynı zamanda biraz hayal gücümüzün fazla çalışması, iş konusunda özellikle yaratıcılık gerektiren işler yapanlarınız adına ay balık teması çok güçlü bir şeyi anlatırken sanatla ilgili göstergelerin de desteklendiği bir haritanız varsa da bu alanda oldukça güzel ve o yaratıcı işlerde ortaya koyabilecek olduğumuzu gösteriyor. Bugün bu yaratıcı tarafımızın da bir tık daha desteklenebilecek olduğu bir enerji bizimle beraber. Haftanın genelindeki enerjiler çok ağır ama sanki gökyüzü bir gün olsun rahat nefes alın dercesine bugün enerjilerini biraz bizim adımıza yumuşatıyor. Güneş ve Neptün arasındaki olumlu görünüm gerek manevi açıdan gerek maddi açıdan rahat bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuzu, hayal gücümüzü ve yaratıcılığımızı iş alanımıza, kendi hayatımıza dahil ederek bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuzu, yeteneğimizi göstermek istediğimiz konular, temalar varsa bunlarla ilgili desteklendiğimiz ve çok anlayışla, empatiyle bir yaklaşım içerisinde olabilecek olduğumuzu anlatıyor. Kendimizi ifade ederken de gene yazılı ya da sözlü anlatımda çok başarılı olabilecek olduğumuz gibi dikkat etmemiz gereken şey şu: bu görünüm aynı zamanda çok çabuk sıkılmayı da verir. Yani bir şeye gireriz, başlarız ama ondan sonrasında öf sıkıldım tamam deyip bırakma eğilimi de gösterebiliriz. Bu yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Altıncı hissimizin kuvvetli olması, güçlü sezgilerimizin çalışacak olması, konuları sadece kavrama yeteneği ne değil, aynı zamanda sezgisel anlamda da o konuların içindeki durumları çözüp dahil olup bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz enerjiyi de çalıştırabilecek olduğumuz gibi kendimize, başkalarımıza hoşgörüyle yaklaşmak, yardım ve yardımlaşma temalarının ön planda olması, fazla sorumluluk alarak burada o anlayışla göstermek istediğimiz konulara dair de bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz gibi etrafımızda özellikle önemli kişiler, tecrübeli kişilerden destek almak istediğimiz durumlar varsa, destekler almak istiyorsak bu konularla ilgili de çok rahat bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuzun da vurgusunu yapıyor. Akşam saatlerinde ise Ayın Venüs'le yapacak olduğu olumlu bir görünüm var. Güneş Neptün'ün arasındaki olumlu görünüme Ayın Venüs'le yapacak olduğu olumlu görünümünde destek verecek olması, günün genelinde kişisel bakım, estetik, güzellik konuları ile ilgili Bir şeyler yapmak istiyorsanız çok rahat hareket edebilecek olduğumuzu, özel ilişkiler anlamında duygusal, romantik bir akşam geçirmek, duygusal paylaşımlar içerisinde olmak, duygularımızı açmak, mesela evlenme teklif etmek istiyorsanız bugünü değerlendirebilirsiniz. Ya da uzun zamandır birinden hoşlanıyorsunuz ve duygularınızı açamıyorsunuz, bugünü değerlendirebilirsiniz gibi temalara işaret ederken var olan ilişkide duygusal ve romantik paylaşımlar içerisinde olup ilişkiyi hareketlendirmek istiyorsanız, ilişkide daha paylaşımcı olmak istiyorsanız da gene bugünün enerjisini kullanabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız sevgilinize bir çiçek yollayabilirsiniz. Güzel bir şarkı hediye edebilirsiniz. Sizin dilinizden, gönlünüzden dökülecek olan, kaleme dökecek olduğunuz ufak bir dörtlüğün bile onun hoşuna gidebilecek olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Kendi sesinizden güzel olsun, çirkin olsun. İnsana kendi sevdiğinin sesi her zaman bülbül gibi gelir. Kendi sesinizden bile bir şarkı yollayıp hediye etmek neden olmasın, çok da hoşuna gidecektir açıkçası. Güzel bir gün, hem ruhsal anlamda hem maddi kanallar açısından desteklendiğimiz ve rahat bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz bir güne işaret ediyor. İş görüşmeleri, toplantılar, sözleşmeler adına rahat akışı yakalayacak olduğumuz gibi anlayışla, uyumu yakalayarak, orta noktayı bularak özel ilişkiler anlamında da desteklenecek olduğumuz ve rahat akışta olup ilerleyecek olduğumuz bir günün enerjisine işaret ediyor günün teması. Evet, benden bugünlük bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.